Sevgili gençler, kampımızda otuzuncu gün ve otuzuncu günün son soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Kamp çalışmaları umarım verimli gidiyordur. Bol bol soru çözüyorsundur. Tabii önce tekrarlar, ardından bol bol soru çözümü bu işin püf noktası ya da küçük sırrı diyebilirim sana. Peki bugün bu dersimizde ne yapacağız dersen yedinci testi çözeceğiz. yedinci testin konusu canlılarda beslenme şekilleriyle ilgili karışık sorulardan oluşuyor. Ve birinci sorudan başlıyoruz. Biraz romantik bir soru ama romantik dizelerde aslında acı bir hikaye saklı. Ve diyor ki Nazım Hikmet'in bin dokuz yüz elli sekizde kaleme aldığı dizeler atom bombası denemelerinden diyorlar. Stronsiyum doksan yağıyormuş. Ota, süte, ete, umuda, hürriyete, kapısını çaldığımız büyük hasrete. Atom bombasının ardından stronsiyum doksan adlı element canlıların dokularında birikerek ota, süte, ete ve dolayısıyla da tüm sosyal yaşama ardından olumsuz yönde etkide bulunmuştur. Bu dizeler aslında bize biyoloji dersinde öğrendiğimiz neyi çağrıştırıyor? Biyolojik birikim adlı olumsuz durumu çağrıştırıyor. O yıllarda Avrupa'da stronsiyum doksan ile ilgili yapılan ölçümlerde toprakta A birim, bitkilerde elli A birim, otçul memelilerde bin beş yüz A birimlik ölçümler yapılmış. Nazım Hikmet'in dizelerinde yer verdiği radyoaktif stronsiyum doksan elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Önce toprağa, sonra ototroflara, daha sonra heterotroflara geçmiş olmalıdır. Aynen de öyle. Bu şekilde dokularda birikerek ne yapıyor? İnsanları, hayvanları, bitkileri, toprağı zehirliyor. iki. Otoburların dokularında ototrofların dokularından daha fazla oranda birikim yapmaktadır. Evet, üreticiden tüketiciye doğru katlana katlana ne yapar? Biyolojik birikim artar. Doğrudur. üç. Besin piramidinde yukarı doğru birikim artmaktadır. Elbette besin piramidinde bitkiler en altta yer alır, birinci trofik düzeyde. Onun bir üstünde ise tabii ki de otçul memeliler bulunmaktadır. Dolayısıyla evet, ne yapıyor? Tabandan tavana doğru, yani besin piramidinde yukarı doğru biyolojik birikim artıyor. dört. Stronsiyum doksan elementini hayvanlar idrar ile vücutlarından uzaklaştırmaktadır. Hayır, eğer ki uzaklaştırabilseydi bin beş yüz A birim kadar birikmemesi gerekirdi. Buna göre bizden doğruyu istediği için sorumuzun cevabı da bir iki üç Denizli seçeneği olur. Ve geldik ikinci sorumuza. Aşağıda bir ekosistemdeki örnek bir besin zinciri şematik olarak gösterilmiştir. Yukarıda verilen besin zinciri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi burada bütün okların gittiği canlı kim? Önce onu tespit etmemiz gerekiyor. K'den ok N'ye gitmiş. L'den ok N'ye gitmiş. M'den ok N'ye gitmiş. Tüm okların gittiği canlı yine kimdir? Tabii ki de ayrıştırıcı. Ayrıştırıcı organik maddeyi inorganik maddeye çevirir ve bu inorganik maddeleri de ototroflar ne yapar? Kullanır. Bu durumda K ile simgelenen organizmanın da ototrof bir canlı olmasını bekleriz.
Peki bu durumda K'yi besin olarak tüketen L birincil tüketici yani otçul bir organizma olmalıdır. Ve M ile simgelenen canlı otçul organizmayı enerji ve besin kaynağı olarak tüketen ikincil tüketici bir canlı olmak durumundadır. Buna göre tek tek öncüllerimizi yorumlamaya başlayalım. bir. K canlısı ototroftur. Aynen de öyle, doğrudur. iki. N canlısı ayrıştırıcıdır. Evet, ayrıştırıcıdır. Çünkü bütün oklar ona gitmiş. üç. L, M, N canlıları heterotroftur demiş. L canlısı birincil tüketici doğru. M canlısı ikincil tüketici doğru. N canlısı ayrıştırıcı, ölü organizma ve organik atıkları kullanarak enerji ihtiyacını karşılar. Buna göre sorumuzun cevabı bir, iki, üç Edirne seçeneği olmakta. Ve geldik yeni bir soruya. Üçüncü sorudayız. Diyor ki aşağıda verilen besin ağına kapatılan bir tavşan çiftliğinden beş yüz kadar tavşan salınıyor. Bu durumun ardından ilk olarak hangi canlıların etkilenmesi beklenir? Şimdi zaten bir ekosistem var. Üreticiler, tüketiciler var ve insanoğlu buraya beş yüz kadar tavşanı daha salmış. Bu durumda tavşanlar tabii ki de otçul hayvanlar olduğundan dolayı mevcut bitkileri besin ve enerji kaynağı olarak tüketecekler. Bu durumda bitkiler olumsuz etkilenecekler. Peki devam edelim. Solucanlar, tavşanlar, dağ keçileri, bitkiler e, azaldığı için olumsuz etkilenmeye devam edecekler. Ama benden ilk olarak dediğinden dolayı hemen bitkiyi bir almam gerekir seçeneklerimi. Hemen bitkinin içinde olmadığı seçenekleri eliyorum. Şimdi bak, cevap zaten otomatikman B seçeneği olacak. Peki daha sonra neden tilkiler olumlu e, ya da ilk olarak etkilenen canlı arasındadır? Çünkü gördüğün gibi tilkiler tavşanlarla besleniyorlar. Dolayısıyla buraya ekstra tavşanların gelmesi otomatikman kimleri mutlu edecektir? Tilkileri mutlu edecektir ve tilki sayısında elbette bir artış söz konusu olacaktır. İşte bu yüzden sorumuzun cevabı bitki ve tilki olmakta. Ve geldik dördüncü sorumuza. Aş-, e, yanda verilen karasal ekosisteme ait besin piramidinde X ile simgelenen canlının seçeneklerdeki moleküllerden hangisini sentezleyecek enzim sistemi bulunabilir? Bu canlının, hatta şöyle besin piramidine canlılarımızı yerleştirelim. Birinci trofik düzey ototrofa ait. İkinci trofik düzey ise otçul, herbivor, birincil tüketici bir organizmaya ait. Bu durumda E ile, pardon, X ile gösterilen canlının da etçil bir hayvan olması ya da hepçil bir organizma olmasını bekleyebiliriz. Peki buradan hareketle. Maltoz sentezini ototrof yapabilir. Glikojen sentezi mümkündür, aldım. Sükroz meyve şekeri ototrof yapabilir. Nişasta bitkilerde glikoz, e, glikozun fazlasının depo formu yine ototrof yapar. Kalsiyum mineralini zaten tüm canlılar dışarıdan hazır alırlar. Buna göre otomatikman elemek durumundayım. E bu durumda sorumuzun cevabı kim olmalı? Glikojen olmalı. Etçil ya da hepçil organizmalar hayvan olduğundan dolayı glikozun fazlasını elbette glikojen olarak depolamak durumundalar.
Ve geldik beşinci sorumuza. Besin piramitlerinde üreticilerin biyokütlesi diğer trofik düzeydeki canlılara göre genellikle daha fazladır. Bu durumun sebebini en iyi, bak en iyisini bulacağım. Demek ki açıklayan başka ifadeler de var ama en iyi açıklayan ifade hangisidir diye sormuş. A. Diğer canlıların besin ihtiyacını karşılaması. Hayır, böyle bir durum söz konusu değil. Üreticilerin biyokütlesinin fazla olmasının sebebi diğer canlıları doyurmak değil tabii ki de. B. Birey sayısının diğer trofik düzeylerden daha fazla olması mantıklı gibi duruyor, bir dursun diyelim. C'ye bakalım. Güneş enerjisini diğer trofik düzeylere doğrudan demiş. Doğrudan aktarmaları. Hayır, doğrudan aktarma diye bir şey yok. Zaten enerji dolaylı şekilde beslenme yoluyla aktarılmaktaydı, hatırla. D seçeneği, biyolojik faaliyetleri kendi ürettikleri, biyolojik faaliyetlerinde kendi ürettikleri besini doğrudan kullanmaları, işte bu en önemli cevaptır. Yani otomatikman B'yi de eleyebilirim çünkü D daha mantıklı duruyor. Yani en iyi açıklayan dediği için otomatikman D'yi aldım. Edirne, biyolojik birikimin en fazla ototroflarda olması, zaten ototroflarda değil son tüketicilerde olur. Bu ifade komple yanlış. Buna göre en iyi açıklayan ifade olsa olsa Denizli seçeneği olmakta. Ve geldik altıncı sorumuza. Aşağıda karasal bir ekosisteme ait besin piramidi şematize edilmiştir. Buna göre piramitte ok yönünde ilerledikçe, yani ototroftan son tüketiciye doğru gittikçe. Aşağıdaki grafik, aşağıdaki grafiklerdeki değişimlerden hangisi çizilemez diye soruyor bize. Şimdi zehirli madde birikimi en fazla üçte olmalı ama burada en az göstermiş gördüğün gibi. Yani grafiği şöyle üç, iki, bir olarak verseydi, yani şurayı da bir yazsaydı o zaman doğruydu ama bu şekilde yanlış. Yani çizilemez dediği için sorunun cevabını aslında hemen bulduk. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Biyokütle en fazla birde, sonra ikide, sonra üçte olmalıdır. Grafik doğru. Birey sayısı en fazla ototrof, sonra koyunlar, sonra insan gelmelidir. Doğru. Çünkü insan burada son tüketici olarak görünüyor. Aktarılan enerji. Tabii ki de aktarılan enerji tabandan tavana doğru ne yapar? Giderek azalır. Buna göre aktarılan enerji için çizilen D seçeneğindeki grafikte doğrudur. Birey başına kullanılan enerji. Tabii ki de birey başına kullanılan enerji de tabandan tavana doğru, yani üreticiden son tüketiciye doğru ne yapmaktadır? Giderek artmaktadır. Çünkü en üstte bulunan organizmalar genellikle daha gelişmiş organizmalar olmakta ve dolayısıyla da daha fazla enerji harcayabilmektedir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. Ve geldik yedinci sorumuza. Yanda üç farklı tür organizma tarafından oluşturulan besin piramidi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor bize. bir. S'nin artışı. S'yi artırırsam K de Y de artar. K ve Y'yi de artırır ifadesi otomatikman doğrudur. iki. K'nin artışı, hemen sildim.
K'nin artışı. K artarsa Y artar fakat K'nin artışı S'yi ne yapar? Azaltır. Buna göre S'yi azaltırken Y'yi arttırır diyen ikinci öncülümüz de doğrudur. üç. Y'nin artışı. Şimdi Y'yi arttıracağım. Y artarsa K azalır. K azalırsa S artar. K'yi azaltırken doğru, S'yi arttırır ifadesi de doğrudur. Buna göre sorumuzun doğru cevabı da bir, iki, üç Edirne seçeneği olmaktadır. Ve geldik yeni bir soruya. Yukarıda verilen besin ağı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Verilen besin ağını inceleyelim. Bitkiler burada ototrof canlılar, solucan birincil tüketici, tavşan birincil, hatta şöyle tüketici diye de yanına kısaltarak yazalım. Koyun şu aşamada yine birincil tüketici. İnsan şöyle gittiğim takdirde dikkat et. Bak şu anda birincil tüketici oldu. Şimdi farklı bir renk daha alıyorum. Lacivert olsun. Şöyle koyun birincil tüketici. Buradan insana gittiğimde bu besin zincirinde şu anda insan gördüğün gibi ikincil tüketici organizma oldu. Peki devam edelim. Mesela şurada solucan birincil tüketici. Ta- tavuğa gittim. Tavuk ikincil tüketici oldu. Buradan insana gittim. Şu anda insan üçüncül tüketici oldu bak. Turuncu besin ağında. Şimdi devam ediyorum. Bir de şu ağ kaldı. Bitki ototrof. Şu anda tavuk birincil e, tüketici konumunda. Tavuğu yiyen insan ise yine ikincil tüketici konumuna geçti. Şimdi buradan hareketle gördüğün gibi aynı organizma aynı besin ağı içerisinde ama farklı besin zincirlerinde farklı trofik düzeyleri ve tüketici grubunu işgal ediyor. A seçeneği biyolojik birikimden en çok etkilenen tabii ki de insan, çünkü şu anda en üstte kim var? Son tüketici olarak insan var, doğru. B seçeneği insan alt trofik basamaklardaki tüm canlılarla beslenmektedir. Şimdi alt trofik basamakta solucan görüyoruz. İnsan normal şartlarda solucanla beslenmez. Yanlış, bir beklesin. C seçeneği ikincil tüketici organizmalar. İkincil tüketici olarak kimi bulduk? Bir tavuğu bulduk. Başka kimi bulduk? Bir de insanı bulduk. İnsan ve tavuktur dediğinden dolayı Ceyhan seçeneği doğru. D seçeneği insan hem birincil, evet birincil oldu. Hem ikincil, evet ikincil de oldu hem de iki kere. Hem de üçüncül tüketicidir. Evet üçüncül tüketici de oldu. Buna göre Denizli seçeneği de doğru. E seçeneği tavuk ve insan omnivor organizmalardır. Yani hem etle hem de otla beslendiğine göre bakalım doğrudur. Tavuk solucan yemiş, aynı zamanda tavuk bitki yemiş, omnivor. İnsan hem bitki yemiş hem de tavşanı yemiş mesela, tavuğu yemiş mesela, koyunu yemiş mesela. Evet, omnivor yani hepçil bir canlıdır. Buna göre sekizinci sorunun doğru cevabı Bursa seçeneği olmakta. Ve geldik dokuzuncu sorumuza. Aynı ekosistemde yaşam süren ve aynı besin zincirinde yer alan aşağıdaki canlılardan hangisinin birey sayısı diğer dördünden daha az olmalıdır?
Bunları ne yapmam gerekiyor? Kendi içerisinde birincil tüketici, ikincil tüketici olarak değerlendirmem gerekiyor. Ot ototroftur ve baya baya bir fazla besin e, ya da şöyle diyeyim birey sayısına sahiptir. Otla beslenen çekirgenin birey sayısı ota kıyasla bir tık daha azdır. Ama burada şurada gördüğün gibi bak baykuş, yaban kedisi, kertenkele gibi canlıların yanında birey sayısı tabii ki de daha fazladır. Peki burada son tüketici organizma kim olmalı? Hem memeli olmalı, zor üremeli, hem de son tüketici olmalı. Buna uyan kim var? Gördüğün gibi yaban kedisi var. Zaten bildiğin üzere pek çok yaban kedisinin nesli tehlike altındadır. Çünkü birey sayıları burada verilen canlılara kıyasla zaten oldukça azdır. Ve memeli olduğu için de zaten yavruyu büyütmek, yavruya bakmak gibi faaliyetler aynı zamanda üremenin daha zor olmasına sebep olmakta. Ama bir kertenkele öyle mi? Hayır değil. Bir baykuş öyle mi? Hayır değil. Onların üremesi biraz daha kolay oluyor memelilere kıyasla. Şimdi geldik onuncu ve son sorumuza. Yanda karasal bir ekosisteme ait besin piramidi şematize edilmiştir. Besin piramidinde numaralandırılarak simgelenen canlılar ile ilgili aşağıdaki soru cevap eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Şimdi buradaki beş numaralı canlının ayrıştırıcı olduğunu hemen belirtelim. dört numara ototrof, üç numara birincil tüketici, iki numara ikincil derece tüketici, bir numara ise üçüncül tüketici olmak durumunda. Buna göre A seçeneğinden başlayalım. Hangi canlı inorganik maddeden organik madde sentezi gerçekleştirir? Bu görev ototrofun görevidir ve dolayısıyla ototrofun numarası da dört olduğundan dolayı A seçeneği doğru. B. Hangi canlılar karnivor etçil beslenmektedir? Etçil beslenme kimlerde var? Şuradaki iki canlıda. Bunlardan biri bir, biri iki idi. Buna göre bir ve iki diyen B seçeneği doğru. C. Hangi canlıda biyolojik birikim diğerlerinden daha fazla olmalıdır? En sonda kim varsa o. O da bir numara ama beş demiş. Hayır, yanlış, bir dursun. D seçeneği hangi canlılar olmadan besin piramidi kurulamaz? Ayrıştırıcı ve ototroflar olmadan besin piramidi kuramayız. Dikkat. Yani heterotrofu pek tınlayan yok. Besin piramidinin var olabilmesi için ototrof ve ayrıştırıcının mutlak bulunması gerekiyor. Buna göre Denizli seçeneği de doğrudur. E seçeneği heterotrof beslenen canlılar hangileridir? dört numara dışında geri kalanların hepsi bir olur, iki olur, üç olur ve beş olur. Buna göre sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olur. Evet canım öğrencim, seninle birlikte bir kamp gününü daha tamamladık. Bir sonraki günde soru çözümünde ve tabii ki de genel tekrarlarda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal ve hoşça kal.